19 yıl sonra gel. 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 <laughs> Gel seni yiyeceğim.
Düşecek şimdi ya.
<laughs>
<laughs> Çok heyecanlandım.
Anneni bulduk Umut. <laughs> 19 yıl sonra seni doğuran biyolojik anneni, daha üzerinde kanlar varmış seni başkasına verdiğinde.
Kendisi mi?
Telefonda
Düşme ha.
Türkan Hanım'ı bulduk.
Sakin ol. Sakin ol. Heyecanlanma. Düşecek bu ya.
Ay dur Umut, dur canım benim, dur. Dur
Düşecek, düşecek.
Hayır.
ablam gel. Tamam gel ablam gel.
Gel.
Gel otur.
Otur.
Dur, vermeyin bir hatta.
Düşer.
Dur. Canım benim.
Düşecek de düşecek.
Ay Umut. Ne zaman hazır hissedersen alo de.
Telefonun ucunda istediğin zaman annene seslenebilirsin.
İstediğin zaman ablam.
Hadi Umut, seslen annene.
Ay.
Alo.
Alo. Alo. Alo.
Alo.
Alo.
Türkan anne de.
Sesim geliyor mu? Alo.
Alo.
Ben duyuyor musun?
Evet, duyuyorum.
Küçükken neler yaşandı yani nasıl oldu?
Ay.
Efendim?
Umut'cum söyle anne ve bir merhaba de, bir sor nasılsın de,
Anne de. De.
Diyemiyor yani.
sonra devam et.
Ya nasıl desin ki ama şimdi de ya.
Diyemiyor ya.
Ha? Çok heyecanlı şu an. Türkan Hanım, oğlunuz 19 yıl sonra ilk defa sizin sesinizi duydu Türkan Hanım.
Alo. Buyurun.
Oğlunuz 19 yıl sonra ilk defa sizin sesinizi duydu.
Evet. Evet.
O ağlıyor da sizde aynı duygular var mı bilemedim şu an, algılayamadım.
Bende mi?
Evet.
Bende de aynı duygular. Tabii ki ben de biraz şok oldum. Hani biraz tuhafıma gitti. Bunca sene. Hani tabii ki yüzünü görmedim.
Görüyor musunuz televizyondan? Oğlunuzu görüyor musunuz televizyondan?
Televizyonu izlemedim abla. Televizyonum şu anda bozuk.
Hı hı.
Misafirlikteyim ben.
Programa katıldı, sizi aramak için katıldı bu programa.
Evet.
Ve biz çok uzun uğraşlar sonucunda sizi bulduk, ulaştık.
Evet. Şu anda nerede?
Oğlunuz
Antep'te mi abla?
şu an İstanbul'da, bizim stüdyomuzda, evet.
He, İstanbul'da. Evet.
Biz ona bu haberi verdiğimizde, biz senin biyolojik anneni bulduk haberini verdiğimizden beri şok içinde, titriyor, ağlıyor, kelimelere dökemiyor yani adeta, konuşamıyor. İsterseniz siz böyle daha yumuşak yumuşak konuşun. 19 yıl önce doğurduğunuz oğlunuzla.
Tamam.
Adı Umut.
Tamam. Tamam olur abla.
Buyurun.
Dışarıya atmış, komşular bakmış.
Umut sizi dinliyor.
Alo buyurun. Alo.
Alo.
Alo buyurun.
Küçükken beni siz mi verdiniz? Yoksa benden yana öldü mü dediler.
Şimdi şöyle konuşayım ben. Ben zaten doğum yaptığımda narkozluydum. Sizin yüzünüzü bile görmedim. Sizi vermişler. Bana dedi Almanca'ya verdik zengin yere, çok rahat çocuk dedi. Ben zaten yüzünü görmedim, bana öldür dediler.
Öldü dediler.
Peki ölen çocuğunun mezarına hiç gittin mi?
Efendim?
Bir mezar var mı?
Yok.
Nasıl öldü dediğine inanıyorsun o zaman? Yani illaki bir mezar olmalı.
Valla ben şey yapmadım. Bana öldü rahat dediler bana. Gördüğümüz yer Almanca'ya verdik dediler. Rahat dediler. Arama yani dediler. Ondan sonra bana en sonunda bir tanesi, bir bayan öldü dedi bana geldi.
Ne zaman dedi ya?
Umut, senin bildiğin gerçekler, sana anlatılanlar doğru değil. Annenle konuş. Annene çocuğunun öldüğü söylenmiş. Lütfen onu düşünerek annenle konuş, her şeyi sor.
Ama biraz telefonda bize hissiz geldi Kebriye abla ya. Ben anlayamadım yani. Niye bu kadar sıradan bir konuşma gerçekleştiriyor?
O bir oğluyla biraz kendisini anlatsın, o da kendisini, evet.
Yani o da mı şokta? Neye verim? Yani ben mi yanlış algıladım?
Yani
Hani sizin doğurduğunuz oğlunuz, Türkan Hanım, sizin oğlunuz şu an televizyonda sizi bulmak için katıldı programımıza.
Efendim? Evet. Evet.
Ha, biz de sizi 2-3 gün içinde yoğun bir araştırma sonucunda size ulaştık.
Tamam. Evet.
Onun da başından çok büyük hadiseler geçmiş. O gerçekleri öğrenmek istiyor.
Evet.
Hani bilmiyorum, siz biraz hissiz geldiniz bana açıkçası. Sizin başka çocuklarınız var mı?
Şu anda benim iki kız bir oğlum var.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim.
19 yıl sonra bir gerçekle yüzleştiniz siz de. Aynı zamanda, değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Bir televizyona, ne bileyim bir internetten falan baksanız oğlunuzun fotoğrafına. Bu yayını bir açtırsanıza.
Abla şu anda hepsi baktılar ama ben bakamadım.
Niye?
Misafirlikte olduğum için, ev taşıdığımız için kızlarım baktı.
Misafirlik şu an önemli mi?
Çocuklar baktı, benim çocuklarım baktı. Kız kardeşim aradı beni. Sanki benim suçum günahım varmış gibi.
Kim vicdansız diyor?
Benim kız kardeşim aradı da Aydın Didim'den bana. Aynı diyor kardeşime benziyor abla diyor.
Ha.
Benim bir tane erkek kardeşim var ya.
Ha.
Aynı dayısına benziyor diyor.
Ha. Ay Umut ya.
Ama abla böyle bir hayat olamaz ya.
Şu anda nerede çocuk abla?
İstanbul'da.
Ha, İstanbul'da.
Türkan Hanım, sizle konuşan
Ya
Efendim?
oğlunuzdu.
konuşsana be ablam ya. Oğlun işte konuş ya. Ne bana soruyorsun? Konuş işte.
Alo.
Alo.
Ağlama şey, neden ağlıyorsun sen?
Yani
Nasıl ya?
Buyurun dinliyorum ben seni. Umut değil mi adın?
işte bak bu çok kötü bir durum. Bir annenin oğlunun ismini bilmemesi çok kötü bir durum.
Bakar mısın, kötü değil ama sen de bana hak vermiyorsun. Bana öldü dediler. Ben de çilem sıkıntım var ama ben de neler yaşadım biliyor musun? Ben mi verdim yani? Tutmuş öbürleri vermiş sana. Ben ister miyim öyle olmasını? Sen bana sistem ediyorsun ama benim de günahım ne yani? Bana öldü dediler. Ben ameliyattan aydım, yoktun yanında, öldü dediler.
Peki benim kardeşlerim, biz anne ve babadan bir miyiz şu anki oradaki olan kişilerle?
Efendim?
Yani
Kardeşlerimle aynı babadan.
kardeşlerimle biz aynı babadan mıyız?
Evet. Bir tane benim 17 yaşında oğlum var. 17'ye girdi. Mehmetcan.
Ha, kardeşleri var Umut'un yani şu an.
İki kızım var. Elif Nur, Sevgi.
Ha, babaları da aynı, doğru mu?
Abla kardeşleri. Evet, evet.
Ay, üç kardeşin de varmış yani Umut. Onlar da Antep'te Umut.
Evet, yanımdalar.
Antep'teler.
Umut. Baba.
Baba.
Peki babam nerede?
Şu anda işte gelsin, tamam mı? 7:30-8 gibi.
Türkan Hanım.
Efendim?
Yani siz Umut'u...
Ha? Tamam, bir şey olmaz. Ha?
Türkan Hanım bizimle konuşun, yanınızdakilerle değil.
Tamam Mehmet. Tamam, oğlum benim abla, oğlum Mehmetcan.
Siz hamile kaldıktan sonra yani ilk eşinizden ayrıldınız, daha sonra Umut'u verdiler, öyle mi?
He, öbürü şüphelendi.
Hı.
Dedi bana benzemiyor dedi. Onlar benim eşim de kaçınca Ankara'ya bize öldü söylediler.
Hı hı.
Biz de ona göre şey yaptık yani. Yoksa niye şey yapayım? Bir anne çocuğunu kalkar da ciğerine evladına ne mutlu yani bana. Ben de gurur duyarım.
Sonra Umut'un babasıyla evlendiniz, öyle mi?
Evet, evet, evet. O adam öldü zaten.
Umut'un babası şu anda hayatta. Yani siz ilk eşinizden ayrıldıktan sonra Umut'un babasıyla evlendiniz.
Tabii canım çalışıyor.
Şu anda onunla evlisiniz.
Evet şimdi evet onunla evliyim. Şimdi babasına da söyledim, haberi var onun da.
Üç tane... Babasının haberi oldu mu çocuğunun yaşadığından?
Evet söyledi, evet söyledik.
Çok sevinmiştir. Dünyalar sizin olmuştur şimdi.
Abla ne diyor biliyor musun?
Hı.
Diyor ki çıksın gelsin Antep'e konuşak diyor, misafir edeyim diyor. Konuşak bakak kendine diyor, misafir edeyim diyor.
Bak, baban da yaşıyormuş.
Ne misin?
Kardeşlerim var.
Abla bana babamın verdiğini söylediler.
Umut,
Hayır o adamın hiç suçu günahı yoktur. O benim eşim çok mülayim, saf bir adam. Görsen çocuk gibi, öbürleri tuttu. O bile dayak yedi onun için. Vura vura öldürdüler benim eşimi, beni sallamadan, bıçaktan. Çocuk öldü diye bizi vura vura öldürdüler. Karakolluk olduk biz. Yoksa kim çocuğunu verir? Yazık değil mi? Delikanlı.
ya.
Babam benim eşime hepsi silah çekti. Senin çocuğun öldü diye. Benim eşim var ya, benim eşim silah çekti. Benim çocuğum nerede verin diye söylemediler. Aralarına para paylaşmışlar. Para yemişler. Ben bile almadım. Benim çilem yanıma kaldı artı.
Aa.